Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle yapımı çok kolay ama görsel açıdan zengin bir kendin yap projesi yapacağız. Malzemelerimiz çok kolay. Ben vidasız kasnak kullandım. beş milim kalınlığında taranabilir makrome ip kullandım ve annelerimizin el emeği göz nuru dantellerinden kullanıyoruz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi kasnağın üzerine dantelimi koyuyorum ve büyük olan kasnağımı da dantelimin üzerine koyduğumda sıkıştırarak bu işlemi tamamlıyorum. Daha sonra da kasnağın arkasında kalan dantelleri isterseniz dikebilirsiniz, isterseniz de kesebilirsiniz. Ben dikmeyi tercih ettim. Ve dantellerimi bu şekilde kasnağa geçirdikten sonra birbirine yapıştırıyoruz kasnakları. Dilerseniz bağlayabilirsiniz. Ama bağlamak göz yoracağı için ben yapıştırmayı tercih ettim. Burada karar size kalmış tamamıyla. Bu kısımda da kasnağımın alt kısmında bu makrome ipim sallansın istiyorum. üç kasnağıma bu işlemi uygulayacağım ben. Siz bu yoğunluğu dilerseniz azaltabilirsiniz, dilerseniz de yükseltebilirsiniz. Ben üç kısımda olsun istedim. Yapımı kolay. Makrome düğüm yöntemiyle bunu gerçekleştiriyoruz. İplerim onar santim uzunluğunda. Görmüş olduğunuz gibi ikiye katlayıp alttan geçiriyorum ve sıkıştırıyorum. Gerçekten yapımı kolay, herkesin yapabileceği bir proje. Bunu üç set şeklinde tekrarlıyorum arkadaşlar. Çünkü üç kasnağımı olsun istediğim için üç set şeklinde bunu tamamlıyorum. Bu kısımda da kasnaklarımı asmak için makrome ipimi ahşap boncuklarımı diziyorum. Ben ahşap boncukları çok sevdiğim için bu şekilde hazırlamak istedim. Siz isterseniz bunu normal iple yapabilirsiniz. İsterseniz de göz zevkinize göre farklı bir yolla da kasnaklarınızı asabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde de gerçekten çok güzel oldu. Daha sonrasında hazırlamış olduğum diziyi kasnaklarıma asıyorum. Bu kısmı ölçülü yaparsanız iyi olacaktır. Çünkü duvarda yamuk durmaması için ölçülü olması avantajınız olur.
Daha sonrasında da makrome iplerimi kasnaklarıma yapıştıracağım. Bunu bir silikon yardımıyla yapabilirsiniz. Kenar kısımlarına da dikkatlice yapıştıralım. Sarkmaları olmasın. Dediğim gibi burada ben üç kısımda seçtim. Siz kasnaklarınızın büyüklüğüne göre ya da kendi istemiş olduğunuz düzene göre bunu yapabilirsiniz. Ve sonuç. Ben yaparken çok keyif aldım ve gerçekten göze hitap eden bir model oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.